Konusu mudur? İşte Amerikalılar şimdi yoğun olarak bunu tartışıyor, bunu konuşuyor.
Oğlum ne yapıyorsun?
The Guardian gazetesine geçiyorum.
Bir şey yapmıyorum.
Hı?
Bir öfke ve o öfkenin artık Amerika'ya dalga dalga yayılması, polisle göstericiler arasında meydana gelen
Bir şey yapmıyorum.
Konuşacaksın mı?
gelişmeler.
Evet.
Amerika neler neler yaşıyor efendim, inanılır gibi değil.
Nasıl konuşacaksın?
Amerika'da meydana gelen bu durum dünyanın başka ülkelerine de sirayet ediyor.
Hı?
Bir şey yok.
Yok mu bir şey?
Evet.
Öyle bir alo de.
Olur.
Şimdi tuzak
Olur.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayan ırkçılık karşıtı gösteriler dünyanın birçok ülkesine sıçradı.
hazırlasam ona. Hiçbir şey yok.
Olmuyor mu?
İngiltere ve Almanya'da insanlar bir araya geldi.
Evet.
Bu oyunu bir de bana
İngiltere'de
Yani bozulmuş mu?
bir gün sana oynatmayacağım.
binlerce insan aynı hareketten yola çıkarak kendi ülkelerinde yaşanan ırkçı saldırıları ve polis şiddetini protesto etti.
O bozulmadı, sen bozuldun baba. O bozulmadı, sen bozuldun.
Amerika'nın Minneapolis kentinde bir polisin siyahi Amerikalı George Floyd'u öldürmesi dünyayı ayağa kaldırdı. Amerika'nın birçok eyaletinde başlayan protestolar diğer ülkelere de sıçradı.
Kubilay?
Londra'da binlerce insan Trafalgar Meydanı'nda toplandı.
Kubilay.